Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah'ım bize bunu nasip et. Allah'ım bunu bize nasip et. Allah'ım bunu bize nasip et. Rabbim ölümün dehşetinden bizi koru. Rabbim kıyametin zorlu anlarından bizi koru. Rabbim kabir azabından bizleri koru. Rabbim biz senden dünyayı istiyoruz ama bizi dünyada senden uzaklaştıracak nimetleri istemiyoruz. Rabbim nimet eğer bizim için hayırlıysa bize ver. Eğer Rabbim senin azabına, gazabına, öfkene düçar olacaksak Rabbim o nimeti bize verme. Biz bunu isteyelim Rabbimizden. Hesap melekleri der ki ya Rab ben senin kulunu hesaba çekemiyorum. Allah Azze ve Celle o Müslümanın etrafını e, salih amellerle döşe, döşenilen o şeylere söyler. Der ki çekilin etrafından kulumun, onun hesabından sizler de razı olacaksınız. Allahu Ekber. Ve onlar çekilirler. Çekildikten sonra melekler sorar. Men Rabbuk, dinin ne? Estağfurullah. Rabbin kim? Ve ma dinika, dinin nedir? Peygamberin kimdir o? Onun hakkında ne bilirsin? Bunların her birine cevap verir. Ve Allah Azze ve Celle kendisinin o kabrini genişletir. Ve ondan sonra der burada bekleyeceksin. İşte en güzel akıbet budur. Bak kardeşim, bu kişi var ya, bu kişi dünyada aç kaldı, aç. Geldiler dediler ki ya Resulullah benim karnım aç. Ya Resulullah günlerdir hiçbir şey yememişim. <laughs> Resulullah haber gönderiyor Ayşe annemize. Diyor ki bir şeyler getirin yemek olarak. Ayşe annemiz de haber gönderiyor. Ya Resulullah evimizde bir sudan başka hiçbir şey yok. Sudan başka hiçbir şey yok. Ya sen bırak, Allah Resulü'nden daha değerli değilsin ya. Sen Allah'ın Resulü'nün ashabından değerli değilsin. Bir tane adam geliyor. Diyor ki sen Muhammed'e iman edersen senin üzerindeki bütün kıyafete varıncaya kadar hepsini alırım. Adam diyor öyle mi? Çıkartıyor. Çırılçıplak bir şekilde evine koşuyor. Annesi bu halde onu görünce şaşırıyor. Üzerine üzerine iki tane çarşaf gibi bir şey dikiyor ve o şekilde o şekilde giyinmiş oluyor. Sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gidiyor. <laughs> Diyor ki senin adın iki, iki çarşaflı Abdullah. Elbisesi yok, elbisesi. Elbisesi yok. Sen bundan daha mı değerlisin? Allah Tebareke ve Teala demedi mi ki bırak.
<sighs> Elestu be rabbukum, ben senin Rabbin değil miyim? Sen yaşayacağın zaman, imtihanlara uğrayacağın zaman ben senin Rabbinim değil mi? Sen dedin ki kalu bela şehidne ya Rab. Evet, sen benim şah- ben şahidim ki sen benim Rabbimsin dedin. Araf suresi yüz yetmiş dördüncü ayette yüz yetmiş üçüncü ayette geçiyor. Sen sözü verdin sen. Şimdi gelmiş diyorsun ki Rabbim ben çalışmıyorum. Çalışmadığım halde kıyafetim yok. Ya Allah'tan kork, Allah'tan. Sen dünyayı mı istiyorsun? Sen Allah'a kulluk etmek için gönderildin. Sen Allah'a kulluk etmek için gönderildin. Dünyada refah sürmek için gönderilmedin. Burak, bugün cehenneme gidenlerin, cehenneme gidenlerin çoğunluğu dünya ve dünyanın içerisindeki nimetlere aldanmasından dolayıdır. Bugün cehenneme gidenlerin çoğu kendisine verilen onlarca nimeti görmeyip kendisine verilmeyeni, verilmeyene gözünü dikmesindendir. Bak Allah sana el vermiş, yazabiliyorsun. Ben öyle insan tanıyorum ki, ben öyle insan tanıyorum ki yürüyemiyor. Ben öyle insan tanıyorum ki ailesi kendisine, kendisine bütün dünyalık nimetlerinden mahrum bırakmış. Ama o öyle bir dine iman etmiş, öyle bir Allah'a iman etmiş ki kendisine, kendisinin hedefi ahiret olmuş, ahiret. Sen hangisini istiyorsun? Sen dünyayı mı istiyorsun, ahireti mi istiyorsun? Bak bir hadis hatırlatacağım sana. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. Diyor ki Allah bir tane dünyada ref, e, çok zorluk çeken, meşakkatli hayat çeken bir adamı çıkarttı. Onu hesaba çekti ve cennete kattı. Bu kul dünyadayken karnına taşlar bağlıyordu. Bu kulun kıyafetleri, giyeceği, içeceği yoktu. Çok azdı, çok sınırlıydı. Nereden baksan ömrünün yarısından fazlasını açlıkla geçirdi. Bu kul aynı zamanda ailesinin zorlu, aileli, ailesinin kendisine hakaretleriyle karşılaştı. Senin bana söylediğin o bütün insanların mislisiyle karşılaştı. Onun hakkında iftira ettiler, onun hakkında dedikodu yaptılar, onun hakkında alay geçtiler, ona itibar etmediler, ona değer vermediler, ona sırt çevirdiler, onun hakkında kakara kikir güldüler, alay geçtiler.
Bu kadar zorluk içerisinde hayatını e, devam ettirirken Allah'a kulluk etti. Allah'tan başka ilah yoktur dedi. Allah'tır kanun katıcıdır dedi. Ben Allah'ın eğitimini kabul ediyorum ve bundan dolayı çocuklarımı o eğitim kurumlarına, şirk tağut eğitim kurumlarına göndermiyorum. Allah'ın mahkemesini istiyorum dedi. Sırf bunlar yüzünden onca sıkıntı çekti ve öldü. Öldükten sonra hesaba çekildi. Hesaba çekildikten sonra, çekildikten sonra Allah onu cennetine kattı. Ve dedi ki kulum sen hiç sıkıntı çektin mi? Kul cevap verdi. Ya Rab, bu cennet o kadar güzel ki ben dünyada sanki vallahi sanki şey dünyada hiç sıkıntı çekmemişim gibi. Sonra Allah bir tane kafir olan bir kimseyi dünyada lüks içinde yaşayan, dünyada en güzel kıyafeti, dünyada en güzel yiyecekleri, dünyada en rahat hayatı yaşayan bir tane adamı aldı ve hesaptan sonra cehenneme kat dedi ki kulum dünyada için dünyada hiç refah gördün mü? Dünyada hiç mutluluk, haz gördün mü? Rabbim bu cehennem o kadar etkili ve o kadar şiddetli, o kadar azabın, öfken o kadar şiddetli ki sanki vallahi ben dünyada hiç mutluluk, hiç haz, hiç refah görmedim diyor. Sen şu an sıkıntı çekiyorsun ama yarın kıyamet günü Allah'ın sana hazırladığı nimetleri, nimetlerin farkında değil misin gibi konuşuyorsun. Bak benim önümde Allah'ın kelamı var. Kelamullah var. Allah diyor ki gençliğini ve gençliğin, gençliğin karşılığında ben sana cennet veriyorum, vaat ediyorum. Allah seninle bir ticaret yapmak istiyor. Sen gençliğini, vaktini, ömrünü Allah'a adarsan Allah diyor ki ben seni cennetime katacağım. Cennette neler var? Cennette hizmetçiler var. Cennette neler var? Cennette huriler var. Cennette ne var? Arzu etmiş olduğun yiyecek, içecek, giyecek bütün araç, gereçlerin hepsi aklına gelemeyecek kadar o kadar büyük nimetlerin hepsi o cennetin içerisinde. Sen karlı bir ticaretin içerisindesin. Sen öyle bir imtihanın içerisindesin ki eğer kazananlardan olursan bugün çekmiş olduğun sıkıntılara o gün güleceksin. Elhamdülillah, iyi ki de ben Rabbimin bu kadar imtihanlarına karşı sabrettim ve Rabbimin vermiş olduğuna da hamd ediyorum diyeceksin. Kardeşim, seni Allah'tan korkmaya ve Allah'ın kitabını okumaya davet ediyorum. Seni Allah'tan korkmaya ve Allah'ın kitabını okumaya davet ediyorum. Eğer Allah'ın kitabını okursan bu yaşamış olduğun, dert edinmiş olduğun şeylerin gerçekten gerçekten bir kıymeti ve değeri olmadığını fark edeceksin.
Umarım ki Allah Azze ve Celle bu nasihatimi senin için faydalı kılar. Allah Azze ve Celle senin için bu nasihati faydalı kılar. Allah'a hamd ve sena ederiz. Çağrımız ve hamdimiz bir olan Allah'adır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.